Ha, Kim Milyoner Olmak İster de trajikomik şeyler ama yirmi üç dakika çok, hepsini izlemeyiz tabii ki. Arkama yaslanamayacağım. Şener. Bu neden bu müzik?
Gelsin sorumuz. Oo, sen bunu bilirsin. Kanuni Sultan Süleyman'ın dedesinin dedesinin dedesi kimdir? Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Yıldırım Bayezid, Orhan Gazi.
Dedesinin dedesinin dedesi.
Şimdi şöyle yapalım. Bilir misiniz padişah sırasını?
Bence en eski Orhan Gazi geliyor şu anda.
Ama Orhan Gazi'den başlayamazsın ki.
Yıldırım Beyazıt diyesim geliyor benim de.
Kanuni'nin dedesini bulacaksın, onun dedesini, onun dedesini. Yani Kanuni'den başla ki karıştırma.
Yavuz Sultan Selim mi?
Evet. Kanuni'yi en son olarak görüp geriye doğru gitmem gerekiyor.
Heh, evet.
Yani hani genci bulmamız gerekiyor bir bakıma.
Ha. Evet, o zaman olabilir.
Şimdi e, şöyle bir sakin ol. Tarih okudun.
Şimdi şöyle bir sakin ol, tarih okudun mu dedi. Çok ayıp. Üniversitede
Evet.
Tarih okuyormuşsun.
tarih bölümü okuyor.
Kaçıncı sınıf?
Ee, bitirdim. Şu an Akdeniz Üniversitesi'nde formasyon alıyorum.
İşte tarih bölümünü bitirip en kolay tarih sorusuna cevap veremiyor. Ha, kolay değil bu arada ama yine de evet onu bilmesi gerekiyor.
De, mesela şimdi dedesini nasıl buluruz bir insanın? Babadan başlayacağız.
Babasını sonra da onun
Tamam, tamam.
Babasının, evet.
Kanuni Sultan Süleyman'ın babası kim?
babasını bularak.
Yavuz Sultan Selim.
Onun babası kim? Evet, Yavuz Sultan Selim.
Onun, evet,
Evet.
Tamam, onun babası kim?
onun onun babası
Fatih Sultan Mehmet mi?
Yıldırım Beyazıt. Hayır, Fatih Sultan Mehmet değil.
O daha eski oluyor, doğru.
Evet, o değil.
Orhan Gazi mi Yıldırım?
Orhan Gazi.
Orhan Gazi mi?
Orhan Gazi diye düşünüyorum. Orhan Gazi Malatya.
Hayatım, Orhan Gazi kuruluşta nasıl Kanuni'nin dedesi
Malatya'da bir Malatya Serdarı.
Pala
olsun?
Ne cevap?
olamaz. Çok eski.
Yıldırım Beyazıt mı?
Malatya Serdarı Orhan Gazi.
O yüzden çok eski. Çok eski oluyor. Olmuyor.
O Malatya Serdarı Yıldırım, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Fatih Sultan Mehmet mi?
Yıldırım Beyazıt Toprak.
Yavuz Sultan Selim.
Fatih Sultan Mehmet'ten sonra tahta geçen kim?
Selim değil
Yavuz
Aynen, okey.
mi? Yavuz Sultan Selim değil mi?
Sultan Selim.
Yavuz Sultan Yıldırım Beyazıt. Yavuz Sultan
Yavuz, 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 Yıldırım
Sol üstte bir kamera var.
Selim değil mi ya oğlu?
Beyazıt Orhan.
Benim kameramdan dolayı görmüyorsunuz.
Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet.
Taht
E çok tarihi okumak öyle denk düştüğü için mi tarih okudun?
Tam denk düştüğü için denemez. Aslında öğretmen olmak istemiştim başında ama şu an çok yoruldum yani. Dört yıldır tarihin artık en ince ayrıntısına kadar öğrenince biraz.
Aa, bir de hala bu cümleyi koruyor.
Siz de demişsiniz ki ben sekiz yüz tane kitap okudum. Genel kültürüme güveniyorum.
Evet, genel kültürüme güveniyorum. Ee, sık sık kitap okurum.
Ha, ikisi de birbirinden beter yani.
Malatya Sivas bölgesinde hüküm sürmüş. Ama biz şu anda İstanbul fethini, İstanbul'da burayı göz önünde bulundurursak,
Ama şey babasıyla oğlunun toprak fethetmeleri farklı olabiliyor diye düşünüyorum.
tamam biz e, burayı İstanbul'u sadece İstanbul'u göz önünde bulunduralım.
Fatih,
İstanbul fethini göz önünde bulunduralım.
Veli Bey, İstanbul fethini falan göz önünde bulundurmuyoruz.
Fatih,
Osmanlı İmparatorluğu yok mu? Bizim atalarımız.
Evet.
evet.
Tamam, Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahlarını soruyoruz size. O padişahlardan Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman, onun dedesinin dedesinin dedesini soruyoruz. Bu da öyle kafadan atarak olmaz.
Fatih Sultan Mehmet.
Kanuni'nin babası budur, onun babası da budur falan diye böyle gider.
Yavuz Sultan Selim.
Yani evet, tarih bilen birisi için aynen Müge Anlı'nın dediği gibi düşünülmeli.
Fatih Sultan Mehmet mi desek? Fatih, Yavuz Sultan Selim Yavuz, Fatih Sultan Mehmet mi desek? Yıldırım Beyazıt mı? Hangisini diyelim?
Alayım cevabınızı.
Cevabımız Fatih Sultan Mehmet.
Kafadan atılacak bir mevzu değildi. Siz onu sırayla saymalıydınız. Kanuni Sultan Süleyman. Onun babası Yavuz Sultan Selim.
Evet.
Onun babası ikinci. Beyazıt. İkinci Beyazıt'ın babası da Fatih Sultan Mehmet. Onun
Aşk olsun.
Onun babası.
babası ikinci. Murat.
Hı hı.
Sonra birinci Mehmet. Sonra da ne geliyor?
Müge Anlı'dan ya şaşırıyorum şu an.
Yıldırım Beyazıt geliyor. Yani
Konuşamadım.
Yani dedesinin
doğru cevap
Aynı anda söylemek istedim.
dedesi.
Müge Anlı'nın bu kadar bilgili olması peki.
Yıldırım Bayezid. Tersten saymak daha kolay oluyor ama baştan böyle bir...
Daha kolay oluyor. Evet.
Ben senin hemen bilebilirsin diye düşünmüştüm. Osmanlı tarihi sizin fakültede yok muydu?
Vardı ders olarak ama mesela birinci sınıfta gördüklerimiz farklı. ikide farklı, üçte, dörtte. Biraz ilgi alanımıza göre de değişiyor. Bilemiyorum.
Sen şimdi hemen padişahları eve dönünce bir sırayla ezberle.
Dedesi kesinlikle, evet.
Ama, ama gerçekten bunu ezberlemek gerekiyor. Tarih
Ha, genel kültür
Yani evet.
okuyan birisi için.
olarak da evet.
Kim? Bilemedim. <laughs>
Cep telefonunun üzerindeki rakamların sırasıyla çarpımı kaç eder? Süreniz başladı.
Sırasıyla çarpımı derken.
İki. Ee, iki kere bir.
Ha. Üç.
Bir saniye. Bir eder. Bir eder. Evet, bir eder. Çünkü evet yani bir sayı ne kadar büyük bir sayı olursa olsun sıfırla çarpımı bir eder.
Ya normal işte.
Hı.
Evet, bir eder diyor. Hiç çarpmaya gerek yok bence. Ee, sıfırla çarpımı bir eder. Tamam. Hmm. İki kere, iki kere bir, iki, iki kere iki, dört. Ee, iki kere, iki kere bir, iki. İki, iki kere iki, dört. Ya. Bir.
Ben size bir telefon vereyim mi? Rakamları hatırlayın.
Evet, en son sıfıra
Evet, çok iyi olur.
Bakın yani hani
inecek.
İki kere bir iki, üç, üç kere iki altı, altı, sıfır, dokuz, dokuz, bir, ee, dokuz kere otuz altı, ee, sıfır, hepsini sıfırla çarparsak bir eder.
rakamlar nelerdi diye. Meri Hanım, süreniz doldu.
Bir eder. Sıfırla çarpımı. Ya bütün rakamları çarparsak eğer ne kadar sayı büyük olursa olsun bir sayının sıfırla çarpımı bir eder.
Bir.
Oyo.
Evet, bir.
Bunu cevap olarak kabul edeyim mi Meri Hanım? Emin misiniz?
Evet. Eylül.
Şimdi hadi bunu ailenizle de konuşun bakalım. Doğru mu değil mi sonra bakalım.
Konuşalım. Bence bir eder. <laughs> Doğru değil mi?
Bence de bir eder. Çok güzel doğru cevap verdiğini düşünüyorum.
Ya evet. Bak sıfırı hatırlamasaydım ben, ben düşünüyorum şimdi. Normal bir yarışmada sen bir dakika içinde bütün sayıları çarpamazsın.
Annem orada beni tokatlamaya başlardı anneme döner dönmez.
Çarparsan bir dakikaya zaten sığar. Sıfır birden aklıma geldi. Bir sayının sıfırla çarpımı bir eder.
Aynı rakamı mı verir yani?
Bence de öyle
Aynı rakam vermez. Sen mesela atıyorum en büyük bir sayıyla bir bir eder.
Mesela dokuz yüz doksan dokuza sıfır çarpsan
Sonuç bir eder.
Bir mi eder?
Evet, bir eder.
Emin misin Meri?
Eminim.
Bence de bir kızım.
Sen de öyle söyledin.
Ya yani matematiğim iyi mi diyebiliyorum.
bak bir sayının bir ile çarpımı o sayı eder ama sıfırla çarpımı bir eder.
Evet, sıfırla çarpımı bir eder.
Bir eder. Bence de bir eder.
Ben matematiği hatırlıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Buradan Şayan hocama da çok selam söylüyorum. <laughs> Matematik öğretmenim.
Aa, adamı rezil etti. Rezil etti adamı gitti.
Bir eder ya.
Bir eder. Bence de bir eder Merih ya. Hadi bakalım inşallah.
Evet. Ya bak en destek olan öğretmenlerim arasındadır Şayan. Söylemez. Çok selam söylüyorum oradan. Benim ilkokul e, matematik öğretmenimdi.
Şayan.
Aramızda çok iyiydi matematik konusunda da.
Ne güzel.
İyi inşallah öğretmiştir sana bir şeyler.
İnşallah. Evet ya.
Eminim ee, çok öğretmeniniz çaba sarf etmiştir size bir şeyler öğretmek için. Çünkü öğretmenlik çok güç meslek, bu bir gerçek.
İnşallah. Evet, aynen öyle.
Şimdi bana çarpımda, çarpım işleminde, matematikte etkisiz eleman diye bir eleman vardır. Hangisidir o etkisiz eleman derler?
Bir.
Bir. Çünkü birle neyi çarp...
Evet, etkisiz eleman. Bir sayıyı birle çarparsan aynı sayı eder.
Sayının kendisi olur. Yani çarpmış olmanız bir şey değiştirmez ya.
Evet ya burada işte biraz şey var yani şaşırabilirim diye
Karıştırıyor.
Evet.
düşünüyorum. Çünkü bir değil, orada sıfır da var.
Çok farklı konularla çok farklı konuları karıştırıyor.
Evet.
Çünkü bir sayının mesela biri de sıfırla çarpsan yine bir eder.
Meri Hanım, sorumuza vermiş olduğunuz cevap yanlış.
Evet. Yanlış mı?
Sıfır yutan elemandır. Sıfırla neyi çarparsanız çarpın sıfır eder.
Eyvahlar olsun. Vallahi alakan olmasına gerek yok işte, konu da orada.
Cumhuriyet ilan edildiğinde Atatürk kaç yaşındaydı?
Hesaplayalım bin sekiz yüz seksen birden.
A otuz iki, B kırk iki, C elli iki, D altmış iki.
<clears throat>
İki şık elendi bile.
Evet. E, bin dokuz yüz yirmi yedi, bin dokuz yüz seksen bir.
Chat'te çoğunluk kırk iki diyor.
Ay çok şey oldum. Y- y- Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Biraz erken mi kullandık? İki tane yanlış cevabı eleyelim. B kırk iki, D altmış iki.
Biraz erken mi kullandık derken çok haklı değil miydi?
Ee, dokuz yüz yirmi yedi, bin dokuz yüz seksen yedi, seksen bir. Ee, <clears throat> telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Eyvah.
<laughs> Ya o çok güzel. Cumhuriyet ilan edildiğinde Atatürk kaç yaşındaydı?
Çok kısmadım ama kendisi böyle.
kırk iki altmış iki. Cumhuriyet ilan edildiğinde Atatürk kaç yaşındaydı? kırk iki altmış iki.
Ee,
Kübra hadi.
e, seçenekleri bir daha okur musun?
Ee, kırk iki altmış iki. Kübra.
altmış iki.
Teşekkürler.
kırk iki, kırk iki, kırk iki.
Kübra artık yaz.
Tamam, emin misin?
Bye.
Eminim.
İyi akşamlar efendim.
Kübra artık yaz şunu internete.
Ee, Kübra'ya e, güveniyorum. kırk iki. Son kararım olsun yani, evet. Aa!
Yanılmadınız, yanılmadınız, yanılmadınız. Chat korkmayın.
Doğmuş, sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir? Kuzu, sıpa, buzağı, oğlak.
<laughs> Bunu biliyordum. Ve babam bunu söylüyordu.
Nasıl yani?
E, bunu biliyorum. Yani bu konuşmalar ol- oluyor. Babam normalde belgeseli çok sever ve izler evde ve ben çok fazla sevmem.
Niye böyle bir ayrıntı veriyorsun?
Hiç aklına...
Hayatım bunun için belgesel izlemeye ne gerek var?
Aynen.
Hayır, e, normalde yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrular, hani belgesellerde zaten bunlar hep geçiyor, var.
Öyle mi?
Evet.
Ne bileyim ben genellikle filler, aslanlar, panterler falan olunca izliyorum. Artık bunun için belgesel ne bileyim.
Hayır, genel anlamda belgesel.
Aklına hiç, hiç gelmiyor mu bir şey ya?
Ha, iyi. Yani sığır yavrusuna ne ad verilir
Nasıl ya?
Sıpa.
ya?
Evet,
Sıpa değil mi?
Kızı, kızı direkt çok
evet.
Evet.
bozdular ama.
Hani istiyorsan em- emin misin? Sıpa.
Sığır yavrusu.
Emin misin?
Sıpa.
Kuzu zaten değil.
Hayır, sıpa. Evet, biliyorum.
Buzağı. Buzağı ne yavrusuna deniyordu onu hatırlamıyorum. Oğlak.
Sığır yavrusu ne yavrusu?
Sıpa diyorum ben ya.
Sıpa.
Yani eminim.
Buzağı. Kuzu. Bir dakika, sakin.
Sıpa diye düşünüyorum ama.
Şimdi arkadaşlar ben gene bari bir olaya el atayım. Şimdi tek tek gidelim.
Müge Hanım, sizi çok gerdik.
Yok yok hiç gerilmedim.
<laughs> Ama kız çok gergin.
Üzülüyorum sadece.
Müge Hanım çok...
Şimdi kim kimin yavrusu?
Aa! Ay! Çok daha fazla geriyor ama böyle.
Bakın bir gidelim şimdi. Kuzu kimin yavrusu?
Keçi.
Keçinin.
Evet. Hayır.
Koyun.
Koyun.
Ha?
Yok.
Koyun.
Kuzu. Kuzu.
Koyunun yavrusu.
Koyunun yavrusu.
Kız bildiğini de şaşırıyor bence burada.
Kuzu.
Öyle bir yük var ki üstünde.
Peki sıpa kimin yavrusu?
Sığır, inek.
Kuzu.
O tarz hayvanların.
Sıpa. Kuzunun yavrusu sıpa.
Kimin yavrusu sıpa?
Yok. Kuzu. Sıpa. Bir saniye. Hayır. Sıpa. Sıpa. Sığır. Buzağı.
Sıpa ineğin yavrusu şey inek.
Oğlak. Sığır.
Sığır.
Hı?
Buzağı.
Sığır, inek.
Of.
Buzağı.
Siz bir derin nefes alır
Buzağı da olabilir ya.
Evet, ben e, çok şey oldum böyle.
mısınız tekrar? Tamam. Şimdi kuzu kimin yavrusu? Nerede anlaştık?
Koyunun.
Kızı çok kötü
Ha?
Koyun.
stres altına soktu bu arada.
Koyun. Sen ne diyorsun?
Koyun.
Koyun diyorsunuz ikiniz de. Peki sıpa kimin yavrusu?
İnek.
İneğin.
Spa. Hayır, spa.
Eşek sıpası derler hani.
Şu an öyle gidemiyoruz.
Hani en kötü ihtimalle.
Oğlak kimin yavrusu?
İşte.
Fikrim yok. Şu an hiçbir fikrim yok.
Nelerle ilgilenirsin? İlgi alanların nedir?
İlgi alanlarım nedir? Çalışıyorum, e, spor yapıyorum. Bunun haricinde geziyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum.
Beni beni zımbalayın ya.
Evimle ilgileniyorum. Evdeyim. Film izliyorum.
Taner sen nelerle ilgilenirsin?
Ben de e, vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. E, onun dışında e, aslında ben kitap da okuyorum da yani yeni başladım ama kitap okumaya. Normalde okumuyordum.
Vücuda yönlendirmiş ama kendini.
Onun dışında e, ben de bilgisayarda çok vakit geçiriyorum.
Beyin geride kalmış.
E, sosyal medyada falan böyle internet olsun. Videolar falan çok izliyorum da işte oyuna çok vakit ayırıyorum ya.
Arkadaşlar bak bu sosyal medyadan uzaklaşın. Siz beni dinleyin.
Oyuna çok vakit ayırıyorum bir de ben ya.
Yani sosyal medyada bu kadar vakit geçirmek bence insanlara
Sosyal medya size göre değil.
Buradan aslında biraz
iyi gelmiyor.
Aynen öyle.
soru.
Cevabımızı verelim o zaman. Ben bilmiyorum. Yani hatırlayamıyorum şu an.
Cevabımız Oğlak.
Sığır. Spa.
Sen ne diyorsun?
Buzağı olduğunu düşünüyorum.
Yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir diye size sorduk. Siz de oğlak dediniz.
<laughs> Oğlak ne ya?
Doğru cevap buzağı olacaktı.
Evet ya.
Olmadı.
Böylelikle üç yanlışınız oldu. Ne yazık ki yarışmayı para almadan terk edeceksiniz.
O kız ilkini de bilirdi.
İlk söylediğim buzağıydı benim. İlk söyledim. Daha ilk
Keşke onu şey yapsaydık ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim yani oğlak keçidir.
söyledim. Sanki öyle hatırlıyorum. Evet.
Oğlak keçi.
Ki Oğlak burcuyum.
Hani
Hani evet.
oğlak burcusun bir de. E, kuzu koyun.
Alakası yok. Ben cevabı kesinlikle Oğlak söylemedim.
Ama koyun kuzu. Hayır bunun türküsü yani bir türküde de mi dinlemediniz hani? Sen döndükçe ardın sıra meylerim falan.
Hani eşeğin sıpası falan.
Halk arasında da birine kızıldığı zaman eşek sıpası denir.
Hı, evet.
Öyle de işte. Coğrafya.
Olaylarında yaygın olan budur. Ağaç ve çalıların oluşan bitki örtüsüne.
Tayga değildir diye düşünüyorum ama.
Akdeniz dolaylarında yaygın olan bodur ağaç ve çalılardan oluşan bitki örtüsüne ne ad verilir?
Ne düşünüyorsun sen? Ben senin kafanı karıştırmadan bir sorayım da.
Maki mi?
Muson. Muson. Şimdi e, coğrafyam gerçekten e, çok iyi değil.
Benim de kötü. Benim iyi mi senin?
Maki değil mi?
Efendim?
Coğrafyan iyi mi, kötü mü?
Değil.
Ee, yandık.
Yani tabii bildiğim şeyler var ama bununla ilgili hiçbir fikrim yok şu anlık.
Bak kızıyorum ama yine.
Maki herhalde Ka- Karadeniz'de.
Evet.
Bak kızıyorum ama yine.
Yani bunun cevabı ilkokul üç.
Muson diye düşünüyorum mu?
Muson.
Değil. Tayga, tundra, bilmiyorum.
Tundra, tundra olabilir mi acaba ya?
Hiçbir fikrim yok. Akdeniz olayları.
Bakışlarınıza göre değil herhalde.
Ya heyecan.
Umarım heyecan yapıyorlardır derken drop girdi. Lütfen çıkar mısın drop? Hayır, evet. Çıkıyordum biraz önce. Lütfen lütfen lütfen. Evet, çıktı.
Blanka hangi video oyun serisinde yer alan karakterlerdir?
Ken, Chun-Li ve Blanka hangi?
Street Fighter, Age of Empires, G T A, Half-Life.
Ken
Street Fighter değil mi?
Street Fighter.
hangi video? Hangi video? Emin misin?
Evet, eminim ama Age of Empires zaten e, savaş oyunu.
Savaş oyunu mu?
Aynen, o değil. Yani Half-Life e, silah oyunu.
Hangisi? Ben hiç oynamadım birini ama sanırım Street Fighter.
O da değil. G T A zaten biliyorsundur.
Evet biliyorum.
Aynen. Street Fighter'da dövüş oyunu işte. Yani böyle tek tek dövüşürsün ya. Dövüş oyunları olur yani. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Öyle mi? Bilmiyorum. Dövüş.
Mortal Kombat falan hiç onlar da ha.
Hayır, hiçbir fikrim.
Mortal Kombat falan. Evet, bilmesi güzel.
Kelime-i şehadet getirip anlamını söyler misiniz?
Kelime-i şehadet getireyim. Sen söyle anne, sen daha iyi söylersin. Bilmiyorum.
Kelime-i şehadet ve anlamı.
Evet. Kusura bakma, ben din adamı değilim. Din hocası değilim ben. Boş benden.
Kelime-i şehadet. Ya şu anda stres yani.
Dört büyük meleği söyler misin?
Dört büyük melek.
Dört büyük melek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o peygamber ama. Bilmiyorum, bana böyle dersin.
Vallahi bilemiyorum. Dört büyük melek.
Sen olayı çok yanlış anlamışsın. Ya sanmıyorum ama bence bunlar acı gerçekler.